Nabız yok hala hocam.
Adrenalini tekrarlayın. Amiodaron başlayın.
Tamam. Tamam. Peki sağ ol. Güzelim. Bir tanem benim sakin ol bak tamam mı? Senlik bir şey yok. Tamam mı? Sen böyle kendi üstüne alıyorsun sakın sakın yapma bunu. Tamam mı bak?
Çok kötü şeyler söyledi bana.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Gel benim canımın içi. Gel olur mu öyle şey? Ne çok abarttık ya.
Ya senin gibi evlat mı var Filiz Allah aşkına?
Evet sen niye kendi üzerine alıyorsun böyle şeyleri? Ha?
Barış Allah aşkına bir git bak bize hiçbir şey söylemiyorlar. Niye söylemiyor bir şey ya?
Oğlum. Hayır, hayır.
Filiz, var mı bir gelişme? Ah ah. Boşuna dememişler. Ölümden öte köy yok diye.
Tövbe yarabbim ya. Niye ya?
Ya yok oğlum ya. Amcam bilmiyor musun?